Önce niyet ediyoruz. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Denizde dalga, yaylada kar, dağda bulut, merhaba. Harran, Çukurova, dağda çobanım, yürekte sızım, duvarda sazım, hasatta yazım, gelinim, al yazmalım, naz. Merhaba şose yolum, dağ patikam, geçit vermez kaçkarım. Merhaba ağaçlarım, selvilerim, çınarlarım, Rize'de çayım, zem, cennetim, cehennemim. Ey benim memleketim, merhaba.
Vel akıbetü lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun ki bir Ramazan ayını daha geride bıraktık. Bayram sabahına erişmiş bulunuyoruz. Ya Rabbel alemin, Ramazan ayı bizden ayrılırken bizden davacı eyleme, bizden hoşnut bir şekilde ayrılmayı nasip eyle ya Rabbi. Daha nice Ramazanlara cümlemizi sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde kavuşmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, yine sana hamd ediyoruz. Bayram sabahına bizi eriştirdin ya Rabbi. Ya ilahi, bayramımızı huzur içerisinde kutlamayı, huzur içerisinde değerlendirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimizin güçleri ya Rabbel alemin. Daha nice bayramlara da cümlemize kavuşmayı nasip eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.